Hanımlar, beyler, 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hepinize iyi sabahlar diliyorum. Anneler ve anne adayları lütfen ekran başına, çünkü çocuk sağlığı konuşacağız. Çok mühim bir konuya bugün değiniyoruz. İşimiz sağlık biliyorsunuz. Dora Selda Seçim, çocuk hastalıkları ve sağlığı uzmanı. Şu anda yayın konuğum. İyi sabahlar Dora Selda Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Çok güzel bir gün olsun hepimiz için.
İnşallah.
Şimdi ekran başında izleyicilerimiz, anneler, anne adayları. Bugün çocuklarda vitamin eksikliğini konuşacağız. Vitamin eksikliği biz yetişkinlerde ne kadar önemliyse çocuklarda da o kadar önemli diye düşünüyorum. Ve annelerin vitamin eksikliğini nasıl hisseder? Bence her anne hisseder. Böyle biraz daha kontrolde olmaları gerekiyor. Özellikle okul çağında olunca, değil mi?
Evet. Aynen o şekilde.
Ben hemen şeyi sormak istiyorum size. Mesela vitamin eksikliği, B12 vitaminini ve çinko eksikliği nasıl görülür? Kimlerde görülür?
Şu şekilde, çocukluk dönemi öncelikle çok hızlı büyüme ve gelişmenin olduğu bir dönem. Bu dönemde vücudun, çocuğun kemiklerinin, beyninin ve diğer organlarının vitamin ve minerale çok ihtiyacı var. Ülkemizde güneş ışığını yeterli alamıyor. Beslenme de biraz bazen zayıf kalabiliyor. Bu yüzden ülkemizde demir ve D vitamini eksikliği çok sık gözüküyor. Tabii ki bunun arkasından B12 eksikliği ve çinko eksikliği de geliyor. B12 eksikliğini sormuştunuz. Ondan devam edersek, B12 eksikliği hayvansal gıdalarla beslenmeyen, yani vegan ya da vejetaryen olan bebeklerde, çocuklarda çok sık. B12 eksikliğinde büyüme gerilikleri, çocuklarda huzursuzluk, bazen sinir sistemi problemleri bile görülebiliyor. Özellikle erken çocukluk döneminde 1-5 yaş arasında çocuklar uzun süreli B12 eksikliğine maruz kalırsa kalıcı nörolojik defisitler de görülebiliyor. Hani bu kadar önemli bir vitaminin eksikliği gözden kaçarsa çocuk beyin gelişimi kalıcı olarak etkilenebiliyor. Eğer böyle bir beslenme tarzınız varsa, aynen o şekilde.
Vejetaryansa. Ben Selda Hanım, ben 9 yaşından beri et tüketmeyen biriyim.
Gerçekten mi? Ama desteklerinizi alıyorsunuzdur muhtemelen.
Evet. Tabii ama çocukluk döneminde zaten çok zayıftım.
Hı hı.
Kilo alamayan bir çocuktum mesela.
Hı hı.
Etkiledi mi? Etkiledi.
Hı hı.
Sonra tabii ki desteklerle daha hani yolunda gitti her şey.
Evet. Hı hı.
İşte doğumlar vesaire, 2 doğum yaptım.
Tabii ki. Hı hı, tabii ki. Tabii ki yaşam tarzı, hani, aileye göre değişebilir. İstedikleri gibi çocuklarını besleyebilirler ama düzenli doktor kontrollerini, bu eksiklikler var mı yok mu, hani, takviyelerini alırlarsa, bu süreci rahat bir şekilde atlatabilirler.
Evet, yani biraz annelere burada iş düşüyor.
Evet, hani, tercih size ait ama düzenli doktor takipleriyle, güzel gözlemlerle bu eksiklikler giderilmeli.
Çocuklarını giderilmeli kesinlikle. Peki omega 3 çok değerli bir, biz hanımlar için de çok değerli.
Omega 3 beyin ve çünkü göz sağlığı için önemli değil mi?
Evet, omega 3 yağ asitleri beyin ve göz sağlığı için gerçekten de önemli. Balık yağı bunun en zengin kaynağı. Eksikliğinde ise yine öğrenme güçlükleri, böyle davranış problemleri, dikkat eksikliği olabiliyor. Bu gibi durumlar varsa mutlaka doktor kontrolü istiyoruz. Hani doktor tavsiyesiyle omega 3 yağ asitleri de kullanılabiliyor.
Evet, o da işte balık yağı dediğimiz çocuklarda dönemsel, pek hoşlanmıyorlar onları kullanmaya ama evet.
Balık yağı, evet, evet. Hı hı. Ama eksikliği varsa tamamlamak gerekiyor.
Kesinlikle, özellikle okul çağındaki çocukların değil mi?
Tabii ki. Öğrenme çağı çok önemli. Hı hı.
Öğrenme sürecini hızlandırıyor. Peki multivitaminler ve probiyotikler, gereklilik ve kullanımını sormak istiyorum.
Hı hı.
Yani bazen çok vitamin alıp böyle eczanelere gidip biraz Türk insanları seviyor galiba öyle şeyleri değil mi?
<chuckles> Evet.
Ay bunu da çocuğuma vereyim, şunu da çocuğuma vereyim, şöyle yapayım, böyle yapayım gibi durumlar da olabiliyor.
Evet, biraz var. Evet. Gerçekten öyle, o şekilde. Yani piyasada birçok multivitamin, multimineraller var. Ama şu şekilde, yani sağlıklı büyüyen, beslenen, dengeli ve sağlıklı beslenen çocuklarda bunlar ihtiyaç değil gerçekten ve gereksiz kullanımı da çok fazla. Hani bir anda çocuğum sağlık bombası olsun diye bunları aşırı vermeyelim. Yani aşırısı da gerçekten benim de gördüğüm yan etkilere, zararlara yol açabiliyor. Yani böyle bitkisel diye de her şeyi vermemek lazım. Hani verilecekse doktor kontrolünde içeriği temiz ürünler tercih edilebilir.
Evet, bu hani ilaç değildir diye yazıyor ya üstünde.
Evet.
Onu da alayım, bunu da alayım diye.
<chuckles> Biraz öyle oluyor ama biraz zamana yaymak lazım sağlığı, sağlıklı alışkanlıklar edinmek lazım.
Biraz evet. Hı hı, kesinlikle. Peki ne zaman doktora başvurmalıyız?
Tabii. Yani Tabii, kesinlikle gerekmez.
İlla hasta olmayı beklemek gerekir mi?
Şu şekilde, eğer çocuğunuz sağlıklı ve düzenli besleniyor, uykusu düzenliyse, hani en iyi bizim takviyemiz, en iyi mineral ve vitamin takviyemiz tabii ki taze sebze, meyve, tam tahıllar, süt, süt ürünleri ve proteinlerdir. Bunlardan yeterli vitamin ve minerali alırız. Ek takviyeye gerek olmayabilir ama ne zaman doktora başvuralım? Çocuğumuz iştahsız, soluk, sık enfeksiyon geçiriyor, büyüme gelişmesi zayıfladıysa ya da böyle öğrenme güçlükleri, davranış problemleri gelişmeye başladıysa mutlaka doktora başvurmalıyız.
Hı hı.
Zaten doktorumuz gerekli kan testlerini yapar. Buna göre de uygun doz ve sürede vitamin takviyesi ihtiyacı varsa bunları takviye eder.
Evet, bu da tabii çok mühim bir şey. Yani doktor kontrolünde olmasında fayda var.
Tabii ki.
Hani kafamıza göre hadi bunu da alayım çocuğuma vereyim gibi bir şey olmaması gerekiyor.
Evet, evet. Hı hı. Her şeyin doğalını istiyoruz.
Fazla ya da yanlış olabiliyor değil mi?
Tabii ki. Hani onun ayarını doktorunuzla beraber konuşmanızda çok fayda var.
Peki genel olarak şöyle bir düşünürsek vitamin ve mineral eksiklikleri neden önemlidir diyebilir miyim size?
Şu şekilde, hani, dediğim gibi, büyüme çağında çocukların vücutları çok daha, hani, hücre gelişmesi, yenilenmesi çok hızlı, zihin fonksiyonları çok hızlı. O yüzden de, vitamin yani vücudumuzdaki enzimlere ihtiyaç var. Bu enzimlerin de kofaktör olarak da vitamin, mineral kullanılıyorlar. Bunlar olmazsa aldığımız protein, karbonhidrat ya da yağlar çok işe yaramaz, çocuğu destekleyemez. Vitamin, mineral desteği, hani, büyüme gelişme çağındaki çocuklar için çok önemli. Hani, bunları eksik yaparsak, bağışıklık sistemimiz zayıflar, sık enfeksiyonlara yakalanırız, büyüme gelişmemiz de gecikir.
Evet, bu kadar da önemli tabii. Peki D vitamini çok konuşuluyor.
Evet.
Yani son yıllarda özellikle pandemiden sonra bayağı bir vitaminler arasında ön plana çıktı.
<chuckles> Hı hı. Tabii ki.
Meğerse ne kadar D vitamini eksikliği varmış çocuklarda, yetişkinlerde, herkeste.
Evet. Hı hı.
D vitamini bağışıklık sisteminin kraliçesi diyebiliriz herhalde, değil mi?
Evet, tabii ki.
Neden ve ne zaman takviye edilmeli D vitamini?
D vitamini kemiklerin büyüme ve gelişmesi için çok önemli. Ülkemizde de ülkemiz coğrafi konumu itibariyle de çok güneş alabilen bir ülke değil. O yüzden biz yeni doğan bebeklikten başlıyoruz. Yeni doğan bebeklere günlük 400 ünite D vitamini takviyesi 1 yaşına kadar yapıyoruz. Eksiklik varsa 2 yaşına kadar bile D vitamini takviyesi kullanıyoruz. D vitamini, dediğim gibi kemiklerin büyüme ve gelişmesi için çok önemli. Eksikliğinde büyüme ağrıları, böyle, kemik kırıkları, bazen kemik yumuşaması dediğimiz raşitizm dahi görülebiliyor. Özellikle kış mevsiminde ya da kapalı alanda kalan çocuklarımızda, uygun kan testlerine göre bunların takviye edilmesi gerekmekte.
Bağışıklık sistemini de çok düşürüyor, değil mi?
Evet, evet.
Yetişkinlerde de.
Yetişkinlerde, yani çocuklarda ilk 18 yaşa kadar bunu gerçekten 25'in 30'un üzerinde görmek istiyoruz. Tabii yetişkinlerde ihmal edilebiliyor ama lütfen çocuklarımızda bunu ihmal etmeyelim.
Evet, evet, çok mühim bir şey. Şimdi onu D vitaminini bir de K2 ile mi?
Evet, tercihe göre sadece D3 vitamini de olabilir ya da D3K2 dediğimiz piyasada D vitamini takviyemiz var.
Yetişkinler.
Beraber de olabilir, ayrı da olabilir. Hani, doktorunuz destekliyor gerçekten.
Birbirini destekliyor mu?
Hiçbir sakıncası yok. K vitamini de zaten bebeklere biz doğar doğmaz hepatit B aşısıyla K vitamini yapıyoruz. Hani, çünkü bebekler kanamaya eğilimli olabiliyor, daha bıngıldakları açık oluyor. Hani, düştüğünde, kalktığında kanamaması için D3 ve K vitaminini beraber kullandığımız oluyor.
Oluyor. Hı hı. Peki yine çok önemli bir soru geliyor. Bence bu da yine Türkiye'de özellikle hanımlarda büyük bir sorun yaratan bir eksiklik, demir eksikliği. Ne zaman ve nasıl önlem almalıyız demir eksikliği? Demir yönünden biraz müzdaribiz Türk hanımları olarak.
Evet. Evet. Maalesef.
Çocuklara da tabii ki çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ne yapmalıyız?
Hı hı. Demir hem kan yapımını sağlıyor hem de beyin gelişimi için önemli. Çocuklar yeni doğduklarında, dünyaya geldiklerinde bir miktar demir depoları oluyor ama bu depo 4. aydan sonra giderek azalıyor. Bu yüzden biz de çocuklarımıza 4. aydan yine 1 yaşına kadar demir desteği rutin başlıyoruz. Yine bu da kan testlerine göre 2 yaşına kadar dahi uzatılabiliyor.
Demir eksikliği kansızlık yapıyor biliyorsunuz.
Evet.
Eksikliğinde aynen o şekilde halsizlik, yorgunluk, iştahsızlık yine öğrenme güçlükleriyle karşımıza çıkabiliyor.
Halsizlik.
Bu da çocuklarda, okul çocuklarında bazen böyle okul başarısını düşürebiliyor. Yani basit bir vitamin eksikliğinin altından çocuğun öğrenme, gelişme, öğrenme güçlükleri çıkabiliyor. Bu yüzden eğer bu semptomlar varsa kan testlerine göre uygun doz ve sürede demirle desteklenmesi gerekiyor.
Evet, çocuklarda aynı zamanda tabii çok okul çağında bağışıklık sistemlerinin düşmesiyle birlikte bir de çok bulaşıcı hastalıklar söz konusu oluyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu vitamin eksikliklerine çok dikkat edilmesi gerekiyor bence.
Hı hı. Aynen o şekilde. Yani çocuğumuzu büyürken ne kadar desteklersek, hani D vitamini, demir, B12, çinko, omega 3 tarzında bunlar ne kadar az eksik olursa çocuğumuzun ileriki hayatında, öğrenme süreci, davranış sürecinde çok daha güzel bir yetişkin hayatı olacaktır.
Kesinlikle. Yani aynı zamanda o bir sanki demir atılıyor değil mi çocuğa böyle, öyle düşünebiliriz.
<chuckles> Evet.
Yani altyapıyı sağlam oluşturmamız gerekiyor.
Hı hı. Tabii, beyin gelişimi için çok önemli.
Beyin gelişimi, ileriki iş hayatı, öğrencilik hayatı, uzun bir öğrencilik hayatı var, devam ediyor olacak.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Uyku sağlığını da ben merak ediyorum. Hani bu vitaminlerle birlikte uykunun da önemi hani çok mühim.
Hı hı. Evet.
Onun için ne diyeceksiniz?
Uykuyla alakalı olarak uyku daha çok D vitamininden etkilenen bir şey. O yüzden D vitamini eksikliğinde uyku bozuklukları, böyle yetişkinlerde huzursuz bacak görülebiliyor. Çocuklarda çok huzursuz bacak görmüyoruz ama bazen büyüme ağrısı görüyoruz, çocuklarda da. D vitamini eksikliğinde çocuk bir anda gece yarısı uyanıyor, bacaklarım ağrıyor diye kalkabiliyor. Bu bazen büyüme ağrısı diyoruz ve D vitamini eksikliği bunun bir sebebi olabilir.
Mesela.
Araştırmak gerekiyor.
Evet. Dora Selda Hanım, çok teşekkür ediyorum.
<chuckles> Ben teşekkür ederim.
Ne güzel anlattınız bu vitamin eksikliklerini, çocuklarda vitamin eksikliklerini konuştuk. Çocuk sağlığı konuştuk. Çok güzel. Bekliyorum sizi tekrar.
Teşekkür ederim. Ben de çok memnun oldum.
Teşekkür ediyorum. Hanımlar, beyler, işimiz sağlık. 8'de sağlık devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmayın. Hemen geliyorum.